Ben suç duyurusunda bulunmaya giderken beni dolandıran kişi tekrar aradı. Ve telefonda işte arabamı neden kilitledin gibi bir de üstüne hani böyle bir hadise yaşandı.
Bilinen tüm dolandırıcılık yöntemlerini unutun. Bu yöntemlere bir yenisi daha eklendi. Dolandırıcılar bir online market uygulamasını kullanarak dolandırmaya kalktılar.
Telefonumda yüklü olan bir online alışveriş uygulamasından bir telefonum çaldı. Sabit numaradan aradılar beni.
Mobil uygulama aracılığıyla dolandırıcılığa maruz kalan son mağdurlardan birisi de İstanbul'da yaşayan Yıldıray Özkanca.
Ben de o an boş bulundum. Dalgınlığıma denk geldi. Telefonuma gelen kodu onlarla paylaştım.
Dolandırıcılar online market uygulamasından aradıklarını ve bilgilerini güncellemeleri gerektiğini söyleyerek Özkanca'dan telefonuna gelen mesajı kendileriyle paylaşmalarını istedi.
Ve sonrasında tamam gerekli bilgiler alındığını söyleyip bana telefonu kapattılar.
Özkanca'nın bir anlık boşluğuna geldi ve telefonuna gelen mesajı dolandırıcılarla paylaştı.
Devamında ben hemen şüphelendim. Telefonu kapatır kapatmaz uygulamaya girdim ve oradaki kayıtlı kartlarımın hepsini sildim.
Fakat dolandırıcılar ondan daha hızlıydı. Saniyeler içerisinde kredi kartı bilgilerini alan dolandırıcılar, uygulama üzerindeki kayıtlı kart bilgileriyle online olarak bir araç kiralama firmasından araç kiraladılar.
Ben onları silene kadar maalesef bir tane kartlarımdan bir araç kiralama yapmışlar. Bu şirketin daha hani yan bir firmasında araba kiralama uygulaması da yapılıyormuş. Devamında firmadakiler bana arabayı kilitleyeceklerini, benim savcılığa gidip suç duyurusunda bulunmam gerektiğini bana söylediler.
Kredi kartından 490 lira 80 kuruş çekilen Özkanca, ilk iş olarak araç kiralama firmasını aradı ve işlemin kendisine ait olmadığını söyledi.
Kartımdan çekilen 490.80 kuruşluk bir ödeme vardı. Bunun daha sonrasında tarafıma iade edileceğini, daha sonrasında maille tekrar haberleştik ama bir dönüş olmadı. Şu an hala beklemedeyim.
Kendisine yardımcı olan firma yetkilileri Özkanca'ya çekilen tutarın iade edileceğini söylediler. Yıldıray Bey tam kurtuldum derken gelen telefonla şoke oldu.
Bu tarz telefonları ben biliyorum, benim başıma gelmez gibi değerlendirmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ben de böyle değerlendiriyordum ama bir anlık boşlukta bildiğim halde başıma geldi. Tabii telefonu kapatır kapatmaz hemen ben müdahale ettim ama yani müdahale edemeyebilirdim, yani böyle bir sorun var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.